Merhaba arkadaşlar, ben Talha. Bugün sizlerle beraber Doreamon Repair Shop adlı oyunumuzu oynayacağız. Yani tamir dükkanı. Tabii ben bunu birazcık ilerledim ama sizin için baştan oynayacağım. Nobita's Home. <sighs> Güzel bir oyun, ben oynadım. Sizin de yüklemenizi tavsiye ederim. Ama çok güzel. Ya bunu bir dakika. Ha bunu bir de bunu ben satın aldım ve bunların hepsini güçlendirdim ikiye. Ama bunu değil, bu sandalyeleri de değil. Neyse hemen başlayalım. Ben şu anda Suneo'yu almaya çalışacağım. elli tane. Çıngıra. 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 Hı. İşte böyle onlar geliyor. Siz bunların istediği yere götürüyorsunuz bunları. Sonra oradan işte bunlardan falan kazanıyorsunuz. Buradan Dorayaki kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ama Speed iki niye? Speed beş olsun. <laughs> Haha. Speed bir dalga geçiyordum. Seni de şuraya, seni de şuraya, şuraya. Hadi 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 işler hızlansın, hadi hadi. Şunu yap, şunu yap, şuraya. Nobita sen oraya git. Oturacak sandalye bekliyorum ya. Sen şuraya git, çabuk çabuk koş koş koş. Koş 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 koş, oturana kadar, otur peşinden aşkın, oturana kadar. Lan doluyor burası. Çabuk ikiniz de oraya gidin. Oo. Yuh yuh yuh. Hadi bay bay, görüşürüz. Nobita Allah, sen buraya git, çabuk çabuk koş. Lan bu ne ya? kırk dokuz dorayaki, on yedi dorayaki, what the f- Hmm. Şunu şuraya alalım, şunu da şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya. Lan hadi Nobita azıcık hızlan. Eyvah, işler çok hızlandı. Şu an çok kötü durumdayız. Bir dakika. Lan hadi. Biriniz şuraya, biriniz. Hadi bay bay, görüşürüz görüşürüz görüşürüz. Başka kimseyi alamayacağız. Bak. Ha. Sonunda bitecek günün son müşterisi.
Ama bunların da bayağı bir işi var. Bunu yaptır, şunu şuraya al. Bunlar tabii çok fazla bekleyince sinirleniyor birazcık. Sonra çekip gidiyor. Sonra sen gelecek mi? Geç buraya. Tamam. Aha. Ya yuh. Hmm, ne zaman bitecek? Biraz kan. Biraz kan ama. Ha, bay bay. Oo, iki tane kazandım. Hadi elli tane çıngırak olsun. elli tane. Sıfır kazanmıştır. Bunlardan iki tanesi burada burada olsa olur. İnşallah çıkar. İlla ki. kırk üç mü? Şimdi kaldığım yerden devam edeceğim. Bir tane V I P Bey var. Çok süper. Yüzlerde doğru yakı veriyor. Hmm, tap to start. Tap to start. Ben gideyim bakalım şöyle. Tamam, ben burada kalmıştım. Oyun alanı. Bunların hepsinin. Şu hariç. O gelecekte. Hmm. Ha bak, bu da batarya şey. Hmm, dolduruyorsun yani. Elektrik. Hazır. Boom. Patladı. What? Bizi öldürecekler. Beş tane ayna var. Bunlar gittikçe çok uzanıyor. Ben biraz, benim taktiğim şu. Müşterileri bekletiyorsun biraz. Sonra da şey yapıyorlar onlar. Onlar sinirlenince ben onlarla ilgileniyorum. Şöyle seni elektrik. Oo, sinirlendiler. Koş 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 koş. Hadi Nobita. Lan. Tamir et. What? What? What the fuck? Tövbe tövbe yarabbim ya. Çabuk ilgilen lan şuna. Çabuk çabuk çabuk. What? What? What the fuck? Aha. İki müşteri gitti. Lan lan lan. İşte Allahu Ekber, delirdim ulan. Ayaklarım uçuyor.
What the fuck? Hayır, hayır. Sakın gitmeyin. Hiçbiriniz gitmeyiniz. Please, please. Bu ne? Sen buraya gidiyorsun. Sen buraya gidiyorsun. Tamir et şunu. Tamir, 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 tamir. Sen buraya git. Sen şuraya gel. Sen de. Lan tamir edin şunu. Lan Nobita ne yaptığınızı zannediyorsunuz? Allah bismillahirrahmanirrahim. Hayır gitmeyin. Please. Çabuk. E başka bir isteğiniz var mı? Bir elektriğe geç seni döverim. Ben geleyim buyurun. Yüz tane direkt al ki. Yaşasın. Yüz tane para kazandım. Yüz direkt. Seksen direkt. Üf, dondum. Soğuk odadayım zaten. Bir on dakika falan olsun da gideyim. İçeri cüğüme. Sıcak odaya. Artı iki, üç yüz beş yüz, üç yüz beş yüz adına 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 merkez. Diğer en çok herkes bundan istiyor. Bunu üçüncü seviyeye yükselttim arkadaşlar. Sonra da bilmiyorum ne yükselttim. kırk yedi, kırk yüz, kırk yüz elli. Üç tane geldi, üç tane. Deliriyorum. Acaba ne zaman yeni yere geçecek? Ya Speed ikiye geçirme şunu ya. Speed birde kal. Çatpat küta çako patiko tatikos. Çatapata küta kaçak küta kaçak. Breaking news. Yoksa ölecek bu. Patlayacak, patlayacak. Kamara pustitakirus. Kamara pustitakirus nerede? Kamara pustitakirus benim abim oluyor. <laughs> İçeride süpürge yapmayı kesin ulan. Western Dudes.
Hadi Nobita Tusit. Hadi Nobita Tusit. Hadi Nobita Tusit. Hadi Nobita Tusit. Artık son müşterimiz olsun. Hadi ama bebek. Hadi koş git buraya. Hadi lütfen hadi hadi. Oha. Optical Inquisitor olacak birazdan. Aa, sniper'lı adamlar geldi. Optical Inquisitor yapacak bizi. What? Adana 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 merkez patlıyor. Herkes çıkar. Patlıyor herkes patlıyor patlıyor bombs. Hadi uç buraya nokta. Wow. Breaking news. Oo çok hızlanmış. Lan koş buraya. Lan şunu tamir ettin çabuk. Lan videoyu bitireceğim birazdan ya. Of. Lan hadi şunu tamire git. Oğlum siz ikiniz niye bunu istiyorsunuz ha? Günün son müşterisi geldi. Bir dakika arkadaşlar. Hemen geri döneceğim. Neyse arkadaşlar geri döndüm. Lan hadi be hadi be arkadaşım ya. İki saattir siz de ne istiyormuşsunuz? Ho! Oh! Speed üçe alacağım birazdan yahu. Lan çabuk şunu halledin. Lan burası kırmış. Her şey daha hızlandı. What the f am I doing? What? No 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 please please no God. What the f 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 W T F W T F W T F W T F W T F W T F W T F. Anladın mı? W T F. Flex. Phoenix. Phoenix in the Phoenix. Sen buraya. Hadi bakalım. üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz. Adana Adana Adana. Merkez patlıyor. Herkes çıkar. Son bir tane gün kaldı. Onu da yapayım gideceğim saniye. Son bir, bir tane görev kaldı demek istedim. Lan hadi be şuraya. Can can. Su Shizuka. Hemen geri dönelim. Burada videoyu bitireceğim. Hadi be. Gözümden yaş geldi gülmekten. Öldüm anam öldüm öldüm bir şeyiz. Ah. Neyse arkadaşlar bu videomuzu da burada bitirelim. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bu kod ne? <gasps> Kod. Neyse arkadaşlar ben birazdan kod bakarım giderim. Sonra da yüz bin tane Dorayaki oluyormuş bir de. <laughs> Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.